Türkiye Petrolleri'nin altmışıncı yılı nedeniyle düzenlenen resepsiyonda konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gündeme dair açıklamalarda bulundu.
Petrolleriyle eli dört durumda. Kılıçlayan kebap. Zira münhasır ekonomi gösteriyor.
Enerji sektörünün Türkiye'nin dış politikasında da önemli bir yere sahip olduğunun altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimine uyarıda bulundu.
Türkiye petrollerinin altmış yıllık tecrübesinden bir asıl olan bu kaynakların özellikle Kıbrıs'ın güneyinde son dönemdeki gelişmeler bilesiniz ki hiçbir zaman dışında kalacağımız bir gelişme değildir. Şu anda Barbaros Hayrettin Paşa orada da dolaşıyor ve Güney Kıbrıs, Rum yönetimi, Yunanistan eğer burada kendilerine yaptığımız uyarıyı kale almadıkları sürece biz de oradaki çalışmalarımızı aynı şekilde devam ettireceğiz. Zira münhasır ekonomik bölgedeki tüm çalışmalarda Kıbrıs'ta yaşayan Türklerin hakkı vardır. Eşit miktarda hakkı vardır. Ve bu hak hukuka dayalıdır. İki yıl önce faaliyete aldığımız Barbaros Hayrettin Paşa sismik arama gemimizle Karadeniz'de sismik aramalar gerçekleştirdik. Şimdi de bu gemimiz Akdeniz'de Kıbrıs'ın güneydoğusunda arama çalışmalarına devam ediyor.
H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın güvenlik paketiyle ilgili sokakta engelleriz açıklamalarına da değinen Erdoğan, düzenlemeyi bozmaya gayret edenlerin bunun yegane sorumlusu olacağını kaydetti. Halkı sokağa dökmek isteyenlerin yargıdan kurtulamayacağını vurgulayan Cumhurbaşkanı, hükümetin atmış olduğu bu adım çok isabetli bir adımdır. Bu isabetli adımın milletçe biz de yanında olmak durumundayız dedi.